Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 19 ve 20. sandıklar divan başkanımız açıkladı arkadaşlar. Niye bu kadar karanlık? Akşam oldu, saat 8. 20.11 olmuş arkadaşlar. 8.11 yani canlı takip ediyorum. Dursun Özbek'ten geri dönüş atak geldi bir anda arkadaşlar. 19. sandıkta Dursun Özbek 103 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu 92 oy almıştı arkadaşlar. Burada sıkıntı yok. 11 oy fark açtı ama arkadaşlar 20. sandıkta Dursun Özbek 134 oy aldı. Müthiş bir oy. Eşref Hamamcıoğlu da 79 oy alarak farkı 97'den 28'i 29'a kadar düşürdü arkadaşlar. Beklenmedik geri dönüş geldi Dursun Özbek'ten. Son 4 sandık. Ben artık buradan Dursun Özbek bırakmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Galatasaraylısınız. Galatasaraylıysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Diğer takımlar da yazabilir arkadaşlar bu arada. Ama Dursun Özbek'ten büyük geri dönüş geldi arkadaşlar. 21 ve 22 sandıklarda görüşürüz. Bay bay.